Üretiyor. Yani işte bir örnek verelim. İşte Peygamberimiz güya hicret ederken susamış. Bir kadın denk gelmiş, elinde su varmış. Ya bana bir su ver demiş. Kadın da vermemiş. Hemen bir beddua etmiş. Kadını taşlaştırmış. Kadın hala orada taş heykel gibi duruyormuş. Giden gidip hacılar onu görüyormuş. Allah aşkına peygamberin böyle kabiliyeti varsa üzerine işkembe koyan Ebu Cehil'i, Ebu Leheb'i boğan, efendim çok aç bırakan, döven Ukbe bin Ebi Muayt'i niye taşlaştırmadı da bir su vermedi diye bir kadını taşlaştırdı? Bu kadar zalim mi peygamberimiz? O rahmet peygamberine bu hakarettir. Ama var kaynaklarda. Yani üretiyor. Ne adına üretiyor? Bak peygamberimiz çok yüce, anında istediğini yapabilir. Bu derdi bunu üreten adamın. Ama peygambere hakaret ettiğinin farkında değil. Peygambere olduğunun başka türlü gösterdiğinin farkında değil. Yığınlaca problem çıkıyor ondan sonra. Kurgulanıyor. Yani hadis kaynaklarına bakın. Peygamberin dilinden şeyler var. Mesela haricileri kötüleyen hadisler var kaynaklar. Niye? Kardeşim peygamber niye böyle bir şey söylesin? Hariciler var mıydı peygamberimiz döneminde? Ta 30 sene sonra çıkmış. Peygamber, ha bunu da nasıl açıklıyor efendim? Delail-i nübüvvet. Peygamber önceden söylemiş onların ne olacaklarını falan gibi açıklıyor. Yani daha detaylı, yani öyle anlatımlar var ki Hazreti Hüseyin'in işte nerede öleceğini, o işte şu yerini, yurdunu, tarihini veren birçok şeyler var. Bunları ben detaylarına girmiyorum. Evet, konu çok uzatmayalım ama malzemeler elimizde yığınla önümüzde bir malzeme var. Gerek siyer malzemesi, gerek hadis malzemesi. Bunlar iyi tetkik edilmeli. Sahih peygamber hayatı, en doğru peygamber hayatı ortaya çıkarılmalı. Bu çıkarılan peygamber hayatı önümüzdeki çağın insanına anlatılabilir. Bakın şunu kesinlikle uyarıyorum. Şu ana kadar gördüğümüz peygamber hayatıyla siz önümüzdeki yüzyılda insanlara hiçbir şey anlatamazsınız. İnanmaz adam, ne bu ya der, bu ne anlatıyorsun der. Gerçek peygamberi anlatırsanız belki ikna edebilirsiniz. Bu çağ bilim çağına doğru gidiyor ve bakın Hristiyanlık gibi doğrusu anlaşılacak bir din değil. Budizm yok oluyor zaten. Yani bir Hristiyanlık var, o da Avrupa'ya giden Amerika, ben Amerika'da 3 ay kaldım. Doğru dürüst şey yapmıyorlar. Yani anlamıyorlar. Yani Süryani Kilisesi papazı vardı bizim Mardin Süryani Kilisesi papazı. Gabriel Bey. Onunla bir gün oturduk. Bize Süryaniliği anlat dedik. Dedi ki vallahi hocam dedi, anlatmak çok zor dedi. Biz cemaate bile anlatamıyoruz. Çok karışık dedi.
Ya anlatamıyor. Teslis denen işte Allah'ın üç ruha girmiş falan, bunu bir türlü anlatamıyor zaten. Yani bu noktada bunlar benim kanaatim silinecek. Zaten Avrupa'da kalmamış yani. İnsanlar kiliseler kapanıyor, yerine cami yapıyor bizim giden göçmenler. Yeni çağın insanına eğer biz adam akıllı kitabı, adam akıllı sünnet, siyeri anlatmazsak bizim dinimiz de gider. Bu hurafelerle bu çağa bir şey yapamayız. İnsanlar artık eskiden mahallede hoca vardı. Bir şey hocan dediği doğru bitti. Kimse ispatlayamaz ki tersini. Hoca dedi kardeşim. Şimdi öyle değil. Sen bir şey söylüyorsun, öğrenci giriyor Google'a, Google Hazretlerine soruyor. Oho neler çıkıyor orada. Hocam diyor falan falan, adam da şöyle falan profesör böyle demiş, böyle bir hadis varmış, şöyle bir ayet varmış. Hadi bakalım. Öyle değil artık. Sıkar. Onun için ya adam akıllı peygamberi anlatacağız. Bundan sorumluyuz. Değilse önümüzdeki yüzyılda bu din, bu Hristiyanlığın durumuna düşebilir. Düşer de yani. Böyle hurafelerle olmaz, yürümez yani. Bu çağın insanı bunları kabul etmez artık. Eskiden olurdu. Benim babam yani mahalledeki imamdan başkasını bilmez. Ama benim çocuğum öyle değil. Oturuyor, bilgisayardan çıkartıyor, bana soruyor. Hadi bakalım çık işinize. Bundan dolayı bunları korkmamak lazım. Anlatmak lazım. Her şeyi ortaya dökmek lazım. Ya işte bizim dekan diyor ki ya milletin kafasını karıştırma, bunları söyleme. Ya kardeşim ben karıştırmasam internetten öğreniyor, karış. Ben bunu öğrensin de düzelsin. Bu dinin gerçeğini öğrensin. Yanlışlarını atsın, doğrularını anlasın. Ne var bunda ya? Ne korkuyoruz? Bu dinden ne korkuyoruz? Bu din çok sağlam taş gibi bir din.